Arkadaşlar, hazır mısınız? Bugün sizlerle Ege'nin incisi Marmaris Körfezi'nin gizemli dünyasına bir yolculuğa çıkıyoruz. Masmavi sularıyla göz kamaştıran bu cennet köşe, yemyeşil çam ormanlarıyla kucak kucağa. Tarih boyunca nice medeniyete ev sahipliği yapmış bu topraklar, sırlarla dolu geçmişiyle adeta nefes kesiyor. Gizli koyları, berrak suları ve keşfedilmeyi bekleyen adalarıyla Marmaris Körfezi, bir zamanlar korsanların da cirit attığı bir yermiş. Günümüzde ise yerli yabancı turistlerin akınına uğrayan bu eşsiz güzellik, hala keşfedilmemiş sırlarla dolu. Korsan hazinelerinin efsaneleri hala bu sularda yankılanıyor. Marmaris Körfezi, sadece güzelliğiyle değil, aynı zamanda stratejik konumuyla da tarih boyunca önemli bir rol oynamış. Bu körfez, mavi ve yeşilin buluştuğu eşsiz bir doğa harikası olarak bilinir. Antik çağlardan beri deniz ticaret yollarının üzerinde bulunan bu coğrafya, doğal limanlara sahip olmasıyla gemilere güvenli bir sığınak sağlamış. Ticaret gemileri bu limanlarda dinlenir ve yeniden yola çıkmak için hazırlanırmış. Ancak bu durum bir yandan da korsanların ilgisini çekmiş. Korsanlar bu bölgeyi haritalarında işaretleyerek sık sık ziyaret ederlermiş. Korsanlar için Marmaris Körfezi adeta bir oyun alanı gibiymiş. Burada saklanmak ve saldırı planları yapmak için ideal koşulları bulurlarmış. Körfez'in labirenti andıran yapısı, dar geçitleri ve sayısız koyu, korsanlara saklanmak için ideal fırsatlar sunuyormuş. Bu dar geçitler, korsanların izini kaybettirmesi için mükemmelmiş. Ticaret gemileri bu dar geçitlerden geçmek zorunda oldukları için korsanlar kolaylıkla pusu kurabiliyormuş. Bu geçitler, korsanların saldırılarını planlaması için mükemmel bir ortam sağlarmış. Zengin ganimetlerle dolu ticaret gemileri ise korsanlar için karşı konulmaz bir cazibe kaynağıymış. Bu gemiler, korsanların en değerli hedefleri arasında yer alırmış. Marmaris Körfezi, sadece korsanların değil, birçok medeniyetin de ilgi odağı olmuş. Bu doğal liman, tarih boyunca stratejik önemiyle dikkat çekmiştir. Tarih boyunca Persler, Romalılar, Bizanslılar ve Osmanlılar gibi büyük güçler bu stratejik limana hakim olmak için mücadele etmiş. Her biri Marmaris'in kontrolünü ele geçirmek için büyük savaşlar vermiştir. Bu mücadeleler Marmaris'in tarihine zenginlik katmış, kaleler, surlar ve antik kentler gibi izler bırakmış. Her bir yapı geçmişin izlerini günümüze taşır. Bugün Marmaris Kalesi'nden Körfez'e baktığınızda tarihin bu ihtişamlı dönemlerini hayal etmek hiç de zor değil. Her bir manzara geçmişin hikayelerini fısıldar. Kalenin surları, geçmişin ihtişamını ve bu topraklar için verilen mücadelelerin hikayelerini fısıldar gibi. Her taş bir hikaye anlatır. Aynı surlardan bir zamanlar korsan gemileri de demir almış, Körfez'in mavi sularında iz bırakmış. Bu izler Marmaris'in denizcilik tarihine ışık tutar.
Marmaris Körfezi'nin tarihine damgasını vuran korsanların en ünlüleri arasında Barbaros Hayreddin Paşa gibi isimler yer alıyor. Bu deniz kurtlarının ele geçirdikleri altın, mücevher ve değerli eşyaları Körfez'in gizli koylarına sakladıkları söyleniyor. Efsanelere göre bu hazineler hala keşfedilmeyi bekliyor. Kimi efsaneler, hazinelerin yerini gösteren haritaların varlığından bahsediyor. Bu haritaların şifreli mesajlar ve gizli işaretlerle dolu olduğu söyleniyor. Kimi efsaneler ise hazineleri koruyan doğaüstü güçlerden bahsediyor. Bu efsaneler yüzyıllardır anlatılagelmiş ve Marmaris Körfezi'ni gizemli bir hale bürümüş. Kayıp hazinelerin efsaneleri sadece yerel halk arasında değil, aynı zamanda tarihçiler ve maceraperestler arasında da büyük ilgi uyandırıyor. Bu efsaneler, nesilden nesile aktarılan hikayelerle birçok araştırmacının dikkatini çekiyor. Birçok araştırmacı, korsanların izini sürerek efsanelerin gerçekliğini kanıtlamaya çalışıyor. Eski haritalar, gemi günlükleri ve yerel halktan elde edilen bilgiler bu arayışta onlara yol gösteriyor. Yerel halkın anlattıkları, araştırmacılar için paha biçilmez bir kaynak. Bu bilgiler, tarihçilerin ve maceracıların izini sürdüğü kayıp hazinelerin peşinde önemli bir rol oynuyor. Marmaris Körfezi'nin suları altında yatan batık gemiler, bu arayışın en önemli ipuçlarını sunuyor. Bu batıklar arasında korsan gemilerine ait olanlar da bulunuyor. Batıklarda bulunan eserler, korsanların yaşam tarzları, kullandıkları silahlar ve ele geçirdikleri hazineler hakkında önemli bilgiler veriyor. Bu bilgiler, tarihçilerin ve maceracıların araştırmalarını derinleştiriyor. Kim bilir, belki de bir gün bu batıklardan birinde efsanevi hazinelerden biri gün yüzüne çıkar. Bu keşifler, tarihçilerin ve maceracıların hayallerini süsleyen büyük bir buluş olabilir. Belki de bu efsanevi hazineler Marmaris'in derinliklerinde saklıdır ve bir gün keşfedilmeyi beklemektedir.